Bugün Yüksekova Teknokent Koleji yöneticilerinin daveti üzerine buraya gelmiş bulunmaktayız. Özellikle başarıya götüren anne baba seminerleriyle velilerimizi bu noktada bilinçlendirmeye çalıştık. YKS sürecinde gençlerimizin neler yapmaları gerektiği konusunda ailenin desteğinin kuşkusuz çok önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu noktada özellikle anne babalarımıza YKS sürecinde öğrencilerimize nasıl daha sağlıklı bir şekilde yol arkadaşları etmeleri noktasında bilgilendirmelerde bulunduk. Gayet güzel bir katılım vardı. Bu noktada katılım gösteren bütün velilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Özellikle Yüksekova Teknokent Koleji'nin değerli yöneticilerine de bu noktada göstermiş oldukları ilgiden, alakadan dolayı da teşekkür ediyoruz. Umarım bizim burada sayın velilerimizle paylaşmış olduğumuz bilgiler bilince dönüşür. Zira bilgi eğer bilince dönüşmüyorsa bu cepteki bozuk para misali gibidir. Umarım bu seminerimizin karşılığını fazlasıyla alırız.
Velilerimize yönelik anne baba eğitim semineri ile ilgili velilerle güzel bir söyleşi, güzel bir sohbet havasında gelişen bir sunum gerçekleştirdi. Böyle değerlerin, böyle kişilerin, toplumda yer edinmiş şahsiyetlerin gelip öğrencilerle, velilerle hasbihal etmeleri bizleri gerçekten onurlandırdı. Kendilerine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katkılarından dolayı çok çok mutluyuz. Teknokent Koleji ailesi adına müteşekkiriz kendilerine. Teşekkür ediyorum.